Oltamızı aldık. Hazırlıyoruz akşam üzeri. Bir ya bismillah deyip atalım. Kısmetimize bir şeyler çıkacak mı? Balıktan da anlamam yani. Söyleyeyim de nasıl tuttuğunu bilmiyorum. Yemesini biliyorum yalnız. Şöyle bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Onun dedim 70 gram olabilir öyle bir şey, ağır bir şey. En azından biraz suyun altında kalsın. Halen yelkenle gidiyoruz. Seyrimiz yelkenle devam ediyor. 5.9-6 knot arasında. Oltamızı attık. Şu an bakalım kısmetimize bir şey çıkacak mı çıkmayacak mı? Şimdiye kadar hiç seyirde balık tutmadım. Size şöyle bir şey de göstereyim arkadaşlar. Bu filemizi bir ekstra güvenlik için pratik olarak söküp çıkartabiliyoruz. Bunu da ben mali için yaptım. Zilli bazen şuralara çıkıyor, korkutuyor beni. Ve arkada şöyle bir halatımız var. Bu halatın özelliği yüzen halat. Su üzerinde durabiliyor. Bunu kısa tuttum gerçi 3 metre, 3,5 metre civarında bir şey. Bir emniyet açısından herhangi bir Allah korusun suya düşme durumda tutunabilmek için. Marinalara yaklaştığımızda demir atacağımız sırada bunu kaldıracağız. Tornistan yaptığımızda tehlikeli olabilir. Bilmiyorum yetişebilir mi de pervaneye yetişirse dolanma ihtimali olduğundan dolayı ona ekstradan dikkat etmemiz gerekiyor. Karşıda da günün ilk gemisini gördük. Güneşin batışına bakalım. Daha gerçi batmasına var da. Yelkenlerimiz açık. 15 knot rüzgarımız var. Süratimizi size göstereyim. 5, 6, 5.4, 5, 8, 6, 6, 2, 7'lere kadar çıktığımız oldu. Baya bir 150 milimiz daha halen var.
Manzaramız güzel. Mali'nin keyfi yerinde yatıyor. Bu arada ikinci kez Saldun Baba'nın kitabına bakıyoruz. Balık tutarsam kamera çekerim. Tutmasam oltayı topladığımı size göstermem. Size yelkenleri göstereyim arkadaşlar. Çok güzel bir rüzgar yakaladık. Geceden beri rüzgarımız güzel geliyor. Aşağı yukarı 16-20 knot arası. Bu da bizim için yeterli. Güzel bir seyir oluyor. Şöyle güzel bir deniz maviliği var. Ortalama 6,5 knot geldik. Yaklaşık 12-13 saatlik bir seyrimiz daha var. Gece Alarga'da kalmayı planlıyoruz. İspanya sınırına girdik. Her şey yolunda gidiyor. Uzun zamandan sonra bir seyir yapmak gerçekten güzel oldu. Kaptanım.
Evet kaptanım.
Nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor.
Mustafa kaptanım. Kendisi İsviçre'den geldi yanıma. O da benim gibi tekne deniz sevdası. Bir yelken almayı düşünüyor. Buradaki ikimiz de birbirimizin tecrübelerinden faydalanıyoruz. Mustafa abinin ilk gece seyri oldu bu. Çok da güzel geçti. Şu an rüzgarımızı da gösterelim şöyle. 17.5. Malimiz burada. Gezip duruyor.
Dün akşam vakitlerinde hava kararmaya başladığında buraya geldik. Şu karşıya demirledik. Burası bir demir yeri. Teknemiz demir taradı. Şu karşıdaki tekneyle öpüştük diyelim. Neyse, zor çaba uğraştık, kurtardık onlardan. Daha doğrusu kurtarırken bu sefer de şu tekneye dolandık. Bizim demirimiz şu an şu teknenin parmağında gördüğü gibi dolaştırıyor, şu tarafında duruyor. Baya bir uzun gece oldu. Uyumadık gece bu demir taramasından dolayı. Şöyle size biraz daha yaklaştırayım, göstereyim. Zincirimiz buradan gidiyor. Şu teknenin sancak tarafından geçiyor. İskele tarafında duruyor. Şuradaki tekne kurtarırken o aradan geçmek zorunda kaldı. O arada geçerken de bizim demir de kendisinden geçirmiş. Burada sıkıştık kaldık. Yalnız buradaki gördüğünüz tüm tekneler hepsi demir taradı. Allah'tan bizim takıldığımız bu Fransız teknesi nasıl demirlemiş de neredeyse kıpırdamayan bir oldu. Adam halen uğraşıyor. Bizim demire bakıyor oradan, zincirimize. Şu katamaran nereden baksan bir 50 metre ilerideydi. Size yerini göstereyim. Gece yarısı 3 gibi şu karşıdaki büyük yelkenli şu orada duruyordu. Demir atmıştı. Gece 3 gibi sürüklendi. Direkt şu karşıdaki kayalıklara saplandı. Çarptı. Tabii bir telaşla fırladılar, dışarı çıktılar. Bilmiyorum hasarları var mı yok mu. Geldiler demiri şuraya attılar. Şu an orada duruyorlar. Bu yelkenli de şu yelkenlinin yerindeydi. <laughs> Şöyle korunaklı demir alan diye girdik. Çünkü böyle baktığınız zaman dört tarafı kapalı. Güzel bir yere benziyor. 30-35 knot rüzgar vardı geceleyin. Şu teknenin sahibi geceden sabaha kadar benim gibi hiç uyumadı. Havuzlukta oturdu. Sadece o değil yani, neredeyse hepsi öyle. Herkes uyanıktı geceleyin. Rüzgar 20 knotlarda. Biz şeyimizi bekliyoruz halen. Biraz daha düşmesini bekliyoruz. Ondan sonra demirimizi kurtarmak için uğraşacağız. Valimiz de burada bizimle beraber perişan oldu. Tüm gece benimle beraber buradaydı. Yanında uzandı yattı. Bu yeşil uçurmacayla şu karşıdaki gözüküyor mu? Evet, şu karşıdaki kırmızı tutturmaca. Şu küçük olan. Şöyle yaklaştırayım. Şu burası normal bir geçiş yeri. Buradan karşı tarafa çok ince bir kanal şeklinde geçiyor.
Biz de bunun tam ucundayız. Yani yolun üzerindeyiz. Yine bizim durum iyi. Bu arkadaş direkt kanalın üzerine bıraktı. Halen de çekmedi. Herkes rüzgarın dinmesini bekliyor harekete geçmek için. Şimdi Menorca'nın Maho şehrine geldik. Güzel küçük bir yer. Mali'yle beraber dolaşıyoruz. Musa abiyle beraber dolaşıyoruz. Gezdik. Fazla turist yok ama şehir tamamen turistlik. Çok güzel bir kanalı var. Çok aşırı derecede marinaları var. Biz halen Alarga'dayız. Marina'ya gelmedik. Size şöyle göstereyim kanalın güzelliğini yüksek yerden. Dipte bütün kanalın yeri. Suyu temiz, masmavi. Şöyle çıkıyor ta ileri kadar. Bizim mavimiz ileride Alarga'da. Dingiyle geldik buraya. Dingiyi de şurada, şu köşede bıraktık, bağladık oraya. Genelde inşaat üzerine çalışmalar yapıyorlar burada. Turist olmadığı için adamlar boş bulmuşlar. Yeni marina yerleri mi yapıyorlar artık, restoran mı yapıyorlar bilmiyorum. Ama manzara olarak gerçekten çok güzel. Şu şekilde. Şehir ufak, tatlı. Bir sürü kafeler falan var. Dış tarafa çıktığın zaman birçoğu kapalı. Herkes maskeyle geziyor. Ama tüm yerler açık. Demir taramıştık dün gece. Ta şuraya kadar sürüklendiydik. Başka bir tekneye demirimiz dolanmıştı. Bir Fransız tekneydi. Yaşlı bir çift, 60 yaşlarında. Bizim yapamadığımızı adam yaptı. Daldı denize. Bizim çapamızı çıkardı. Ondan sonra zinciri topladık, sardık. Geldik. Buraya demirledik. Şu an sırada yine bir fırtına var. Rüzgar 25 civarlarında esiyor. Böyle buraya demirledik. Sağlamız şu an. Herhangi bir sorun yok. Karaya yakınız. Dingiyi de atmışım buraya. Mali'yi sık sık şişe çıkartıyorum.
Bugün az buçuk şehri gezdim. Öyle fazla bir çekim yapamadım şehirde. İtalya'da da, burada da geldiğimizden beri kaç gündür buradayız? Neredeyse 12 gündür buralardayız. 13 gündür buralardayız. Hep böyle rüzgarlı hava. Mayıs'ın ortasında. Bilmiyorum bu sene mi böyle geçiyor, her sene mi böyle? Çözemedim. Bu gece demir alacağız. Rotamız Palma olacak. Gece yarısı çıkacağımız için çekim yapamayacağım. Buranın yeri biraz kumlu olduğu için baya bir tehlikeli demir atma konusunda, demir tarama konusunda. Çok kişinin başından geçmiş burada. Bu rüzgarlı şekilde fazla burada tat alamıyoruz, dinlenemiyoruz. Biraz stresli oluyor. Artı yarın gece daha da rüzgar artacak. Onun için hiç burada uğraşmamıza gerek yok. Palma'ya gidip büyük ihtimalle bir marinaya geçeriz. Marinada geçiririz günümüzü. Sağlam bir şekilde. Dün akşam 10 civarında Menorca-Mahon'dan çıktık. Hedefimiz Mallorca Palma. Seyrimiz ilk çıktığımızda rüzgar önden alıyorduk. 20 knot üzerinde. Saat neredeyse 5'e kadar hava baya bir sakindi. Neredeyse hiç rüzgar yok diyebilecek kadardı. Saat 5'te başladı. Zaten tahmin ettiğimiz gibi aynı bunu planlamıştık. Biz saat 4'te diye hesaplıyorduk. Saat 5'te geldi rüzgar. Arkadan pupadan esiyor. Aşağı yukarı 30 knot civarında idi. Şimdi şu an biraz düştü tabii. 6 saatlik bir yolumuz daha var aşağı yukarı. Saat 1.30 gibi orada olacağız. Motor seyri yapıyoruz. 7 knot'tan gidiyoruz. 8 knot'a kadar çıktığımız oldu. Yelken açmaya cesaret edemedik. Acemilik var üzerimizde. Şu an rolling 24, 23, 24'ler gösteriyor. Bu 30'ları çok çok geçti. Böyle bir tecrübe de yaşadık. Aslında güzel oldu. O kadar da sıkıntılı değil. Sadece yelken açıp açmamakta kararsız kaldık. Ve yani bence doğru bir karar verdik çünkü daha işi tam bilmediğimiz için yelkenlerimizi açmadık. Motor seyri yaptık. Karşıda bir tane balıkçı var. Ben kendimi deli sanıyordum. Meğersem başka deliler de varmış. Gerçi ekmek kapısı bunlarınki de.
Çadırımız çekili. Çünkü rüzgar arkadan çok sert esiyor. Ve yani durdurtmuyor bizi burada. Bayağı rahatsız ediyor. Müthiş derecede faydası oldu bu çadırın ve yani gerçekten çok sağlam çıktı. Rüzgarı çok güzel etkiliyor. Ve bir nevi de yelken vazifesi de görüyor. Güneşin doğuşunu çekecektim size. Maalesef güneş tabii gördüğünüz gibi bayağı yukarıda. Az önce bir güneşi görebildik. Bulanık da hava. Benim karşıdaki büyük dalgaları görebiliyor musunuz? Ama harika. Fantastik bir şey. Çok güzel gözüküyor. Harika bir şey gerçekten. Bu da bir balıkçı teknesi. Oh. Resmen yatıp yatıp kalkıyoruz. 3,5 saattir böyle bu. Gerçi ben bu arada 1 saat, 1,5 saate yattım. Güzel sallanıyordu, beşik gibiydi. Palma'nın alt kısmına indik. Köşeye döndük diyelim. <laughs> Rota olarak köşeye döndük. Yani güneyden batıya doğru. Deniz durgunlaştı. Çok rahatladık. Çünkü bizi bayağı bir hoplatıyordu, yatırıyordu. Yelkenlerimizi açtık. Tam açmadık ama böyle yarı camadan Vurduk. Ben biliyorsunuz benim tekne sarma yelken. Cenova'da böyle. Güzel bir seyir oluyor şu an. Tekne rahatladı. 5.1 5.2 ile seyir yapıyoruz. Rüzgarımız 23-24'le dedi. Şimdi 15'e düşmüş. Evet. 23-24'lere kadar çıkıyor ama çıksın o seyrimize daha güzel bir keyif katıyor. Önemli olan denizin durgunlaşması. Müthiş derece sulağan vardı. Yer yer 3-4 metre, hatta belki daha fazla olabilir. Teknemizin burnu suya giriyordu açıkçası. Resmen böyle şahlanıyorduk. Ondan sonra burun üzeri yatıyorduk. <laughs> Bir de pupadan alıyorduk şeyi. 30-35 knotları gördük. Yelkenimiz şu an full dolu. Şimdi gidiyoruz. Rüzgarımız yine başladı. 18'lerde çıkıyor yavaş yavaş. Böyle güzel. Artık 7-8 knot. Yolun birçoğunu 8 knottan geldik. Yani yarım 1800-1900 devirlen 8 knot, 8.2, 8.3 o civarda geldik ve rüzgar bizi iteliyordu. Bir de bu arkadaki bu perdelerimiz bir nevi yelken vazifesi gördü. Ve bizi de çok korudu. Gerçekten çok rahattım, ben bu kadar beklemiyordum. Ben 30-35 knotlarda hiç sesini gıkını çıkarmadan. Malim güzel kızım benim. Tüm bu gece boyu yattı. Şimdi yorgun. Benim kız tam bir denizci oldu. Güzel bir manzara var. Bizim gideceğimiz rotamız şurada. Burası Mallorca Adası. 25 mil daha gidecekmişiz. Bu adanın diğer tarafında hiçbir inşaat, ev, otel, bir insan yapılı yoktu. Bu tarafına geçtik. Bu tarafa geçmeyle başladı şehir gözükmeye. Şurada. Daha ileride. Daha ileride orası gözükecek zannetmiyorum da. Şeytan kulağına kurşun. Autopilotum sorunsuz çalışıyor. Eğer ki bu dün geceki fırtınada autopilot çalışmasaydı gerçekten perişan olurduk. O dalgalarda dümen tutması çok zor. Daha önce yaşadığım için yine biliyorum. Ama dünkü dalgalarımız, sularımız, rüzgarımız daha doğrusu çok daha güçlüydü. 5 saat sonra marinamıza gireceğiz. Daha İspanya'ya geldik. Kayıtlarımızı yapmadık. Alaga'da kaldığımız için. Marina'ya girdiğimiz zaman kaydımızı yapacağız. İspanya girişimizi. Dinleneceğiz.
5-7. Rüzgarımız halen 18'lerde, 19'larda. Güzel. Ne dersiniz arkadaşlar? Öğreniyor muyum? Veyahut öğrenecek miyim bunu? <laughs> Yorum size kalsın.